Evet, tam bilgisayarın açılmasından sonra SSD kaynaklı olsa bile SSD kaynaklı hatanın bilgisayar açıldıktan sonra tam login ekranında kapatması da ayrı bir gariplikmiş. Gerçekten öyle değil mi? Şu anda SSD bozuk diye restart atıyorlar da şu anda. Windows tam açıldığı sırada login ekranında mouse'un donup restart atması da garip bir SSD hatasıymış. Kullandığımda sorunsuz kullanıyorum. Arada keyifleri erdiğinde böyle ard arda restart atıyorlar.
Ne kadar sinir bozucu değil mi? Birazdan Windows hata verecek çok fazla restart attığı için. Daha önceden de oldu, hem de defalarca. 10 kez falan olmuştur. Format atmak zorunda kalıyorum. Hiçbir şekilde Windows'a giriş yapılmıyor. 2 saat güç kablosunu da bekletin diyor. Hayır, olay şu. Ben normal SSD'ye geçtiğimde bu M2 SSD, SATA SSD'ye geçtiğimde sanki SATA SSD hard disk seviyesindeymiş gibi hard disk kadar yavaşlatıyorlar. Hiçbir şekilde random read, random write falan IOPS değerleri olmuyor. O yüzden bu SSD'ye geçiyorum. Bu SSD'de de restart atıyorlar. Zaten bu SSD'yi de tam seviyesinde kullanamıyordum. Ben SSD'ye çok önem veriyorum. Bilgisayarın hızını etkiliyor. Onlar da bunu bildikleri için benim OKB hastalığım, takıntı hastalığım, önem verdiğim konular olduğu için buna özel uğraşıyorlar. Buna özel hack kodu yazıyorlar. Bilgisayarımdaki diğer parçalara göre en gelişmiş parça SSD. Onların hack kodu yazdığı parça da SSD. Ne yapacağım biliyor musunuz? Hangi SSD'nin takılı olduğunu göstereceğim. Hangi SSD'nin hatalı olduğunu göstereceğim. Başka SSD, yeni SSD satın aldım. O SSD'de yaparlarsa iki SSD'nin de bozuk olma ihtimali çok düşük olduğu için, hatta birisinin böyle bir hatada olması bile çok düşük de iki SSD'nin olması imkansız. En azından yeni SSD'yi koruyalım.
Evet. Nerede şimdi? Gördüğünüz gibi Samsung SSD 990 Pro 1 TB yazıyor. Samsung SSD 990 Pro 1 TB. Şu anki kullandığım SSD bu. Boot Priority'de birinci sırada. Yani bu SSD'de yüklü Windows. Bunu da göstermiş oldum.